Evet arkadaşlar, ben Navywiq. Bugün sizlerle beraber bizim bozuk para diye adlandırdığımız demir paraları hepiniz bilirsiniz. Ama bu para gerçekten bozulmuş. Şöyle biraz buğulu gösteriyor ama ben bir şu para bakın önü yirmi beş kuruş, tamam anladık da. Anam kameradan göremedim. Arkasına bakın. Gerçekten parayı niye bozdunuz arkadaş ya? Paranın yarısı demir, yarısı paslanmış demir. Niye parayı bozuyorsunuz? Niye niye? Tam Atatürk'ün kulağı da görünmüş. Niye parayı bozdunuz? Bu parayı bozana niye bozdun diyorum ve nasıl bozdun merak ediyorum. Bu para nasıl bozuluyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir en sonunda güzel görüntü yakalayacağım. Çok buğulu. Böyle. Navywiq'e abone olmayı ve unutmayın ve videolarıma like atmayı unutmayın.